Ula oğlum, beni neden buraya getirttirdin? Ben gidip yatağımda yatacaktım. Bir daha da beni çağırma var ya, seni döverim ha. Oğlum sen kimi dövüyorsun lan? Sen kimi dövüyorsun oğlum? Gel bir dene gene. Ay, yok eyvallah, ben korktum biraz. Ah. Ay şişmişim var ya, öyle bir şişmişim ki of. O kiraz yenilir. Ula bu kiraz neden yenilmiyor? Tadı da yok. Ben böyle kirazın var ya. Bu ne lan? Hayırdır oğlum sana? Hayırdır? Benim yatağımda olmayı gösteririm. Aa, ne yapıyorsun lan eşek? Gel lan buraya. Aa! Eşek gel lan buraya. Orrrr. Ne yapıyorsun lan? Küfretme. Eşek. Ne yapıyorsun oğlum? Sen hangi akla beni dövüyorsun lan? Senin var ya pazar galısı yaparım ha. Senin var ya Göktürk devletinin götü yaparım ha. Çabuk. Çabuk oradan in. İnmeyeceğim lan. İnmeyeceğim. Gel sıkıysa döv. Aa gel lan. Gel lan buraya. Deve güreş oğlu. Gel lan. Bana dövüşü Rey Mysterio öğretti abisi. Bana da Conor McGregor öğretti abisi. Sen ne diyorsun? Al bakayım seni bir yatırayım. Ay. Ay. Seni var ya Conor McGregor gibi döveceğim var ya. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, Mbappe, Real Madrid, Barcelona, Yol ebenin. Oğlum bak seni çığım çığım çığımdırırım ha. Bir daha bana karışırsan ama. Tamam abi tamam, yürü git lan. Isırırım bak. Tamam tamam, özür özür. Neyse. Kum güzelmiş la, kaliteli kum. Ben sana kaliteli kumu göstereceğim. Eşeğoğlu eşek. Lan vurma vurma hayvan, uykum var. Ay. Vurma oğlum, seni var ya. Lan oğlum seni var ya Rey Mysterio gibi döverim ha. Seni ters takla açtırırım burada. Özür dilerim abi, bak uçan bunu uçurttun, ne yapıyorsun? Oo yeni mama gelmiş ama şimdi çok uykum var. Bu yüzden gidip uyuyacağım.